Ben sürmek istemiyorum yavaş. Ben hızlı süreceğim. Aa! Aa bacağım. Aa! Aa bacağım. Oh no! Yaşasın. Çok eğlenceli.
Kızım biraz yavaş sürsene, düşeceksin.
Hayır anne, çok eğlenceli ama.
Düşersin annem, yavaş sür scooter'ına.
Hayır. Sürmeyeceğim anne. Ben sürmek istemiyorum yavaş. Ben hızlı süreceğim. Aa! Aa bacağım. Çok acıyor. İki bacağımı birden vurdum. Aa! Aa bacağım. Oh no! Çok acıyor. İki bacağımı birden vurdum. Ay anne çok kötü düştüm. Bacağım çok acıyor. Aa! Aa, anne acıyor, kalkamıyorum. Ah! Allah! Yemeklere gidelim. Ah! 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 Çok acıyor. Ah! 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 Anne!
Ne oldu kızım?
Düştüm.
Düştün mü? Ama düşseydin yerde olurdun kızım.
Ben tamam da şimdi buraya geldim. Zor zor geldim anne. Lütfen beni yere kaldırma.
Duru'cum ben sana scooter'la hızlı sürme demedim mi?
Dedi.
Niye dinlemiyorsun sen hiç beni?
Böyle hız, birdenbire hızlı sürdüm düştüm.
Hiç beni dinlemiyorsun Duru. Aç bacaklarını bakalım. Ay Duru, bakamayacağım galiba. Anneciğim bu ne hal? Anneciğim bu ne? Ay çok kötü.
Acıyor.
Ay şu hale bakın arkadaşlar ya. Nasıl kötü düşmüş evin içinde.
Acıyor anne.
Tamam tamam hemen doktor çağıracağım ben. Dur hemen arıyorum anneciğim. Ay Allah'ım ya. Alo. Doktor hanım. Ya Duru çok kötü bir şekilde düştü scooter'dan. Bacakları yara oldu. Evet kan, kan aktı da yani ben ne yapacağımı bilmediğim için. Gelebilir misiniz?
Acıyor.
Lütfen lütfen tamam hemen gel. Tamam oldu.
Acıyor ama.
Bekliyoruz.
Acıyor.
Tamam Duru merak etme hemen gelecekmiş. Tamam anneciğim.
Acıyor, çok acıyor.
Aa geldi Duru.
Merhaba Durucuğum. Ne oldu sana böyle?
Skuterden düştüm.
Öyle mi? Hmm, biraz derin.
Aa, çok acıyor.
Acıyor mu? Tamam, onu hemen temizleyeceğiz, tamam mı? Sen şimdi yat, hiç bakma. Yat hemen. Ben şimdi onu temizleyeceğim. Hiçbir şey olmayacak. Biraz dayanman gerekiyor ama, tamam mı?
Ay doktor hanım çok acıyor ya ben bakmaya bile dayanamadım.
Aa, aa, çok kötü acıyor.
Çok kötü. Of.
Tamam, tamam.
Ne yapacağız?
Aa,
Tamam, bak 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 aldım aldım. Tamam.
Ay. Ay batikonla mı temizliyorsunuz?
Şimdi önce bir fazla kanını al. Evet alalım.
aa, aa, acıyor, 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 acıyor.
Batikonla temizleyeceğiz. Evet.
Ay Duru'cum.
Tamam Duru'cum, biraz daha dayanman gerekiyor.
Anne sözü dinleseydin hiç bunlar başına gelmeyecekti Duru'cum. Evde scooter'la hızlı sürüyorsun anneciğim yani. Tamam dur. Merak etme şimdi geçecek.
İstemiyorum.
Mecburuz ama.
Mikrop kapmaması için bunu yapmak zorundayız Duru. Ne yapalım?
Aa, acıyor. Aa,
E, iğneye gerek kalmaz değil mi doktor hanım?
Yok yok, iğnelik bir şey yok.
Hmm.
Sadece temizleyip açık yaranın üstüne bantımızı yapıştıracağız.
Çünkü
çok acıyor.
ay yandı mı?
Evet, biraz yanabilir Duru.
Ay üf, üfleyelim üfleyelim.
Birazcık, birazcık lütfen.
Uf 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 üfleyelim.
Biraz daha dayanman gerekiyor Duru.
Anneciğim tamam dur dur dur.
Birazcık. Tamam Duru, tamam. Lütfen biraz daha dayanman gerekiyor.
Uf yandı yandı yandı.
Tamam tamam tamam. Hemen geçecek şimdi. Dur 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 dur. Biraz daha dayan Duru'cum. Biraz daha, biraz daha. Şimdi bantlayacağız.
Ay çok kötü.
Tamam. Bantlarımızı süreceğiz, takacağız şimdi.
Of.
Lütfen.
Ev içinde bir dahakine daha ağır hareketlerle oyna tamam mı anneciğim?
Evet, çok azıcık dayanman gerekiyor. Lütfen Duru. Birazcık daha kızım, biraz daha.
Ay.
Lütfen Duru, lütfen. Birazcık, çok az, çok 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 çok. Şimdi bantını takacağım.
Çok acıyor.
Tamam, bak şimdi birazdan canın acısı geçecek, tamam mı kızım?
Çok kötü oldu ya.
Birazdan geçecek, merak etme, birazdan.
Ay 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 ay.
Lütfen dayan biraz daha. Bu daha kötüydü çünkü. Tamam mı kızım? Birazdan geçecek. Dikkat et bir dahakine, tamam mı?
Tamam.
Evde scooter kullanıyorsun. Evet, sokağa çıkma yasağımız var. Buna dayanman gerekiyor Duru, tamam mı? Evde daha güzel oyunlar oynaman gerekiyor. Daha dikkatli olman gerekiyor.
Tamam.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz doktor hanım.
İyi günler. Geçmiş olsun Duru.
Bu geçecek mi?
Şimdi Duru'cum bu birazcık e, kalması gerekiyor. Her gün pansuman yapman gerekiyor. Sana batikon getirdim, tamam mı?
Tamam.
Her gün annenin, yard- annenin yardımıyla pansuman yapmanız gerekiyor. Birkaç gün sonra zaten iyileştiğini kendinde göreceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bir daha üzülme böyle, tamam mı kızım? Hı hı.
Teşekkür ederim doktor teyze.
Hoşça kal.